Nasıl da goller attım ama. Çok geç kaldım ya. Annem bana çok kızacak.
Alican evladım nerede kaldın? Saat kaç oldu? Biraz sonra baban gelecek.
Anne ya maç tam doksan dakika oldu. Bütün golleri de tabii ki de senin oğlun attı.
Hmm, tabii tabii öyledir. Hep attığın golleri söylüyorsun. Peki yediğin goller ne olacak Alican?
Onları boş ver anne ya sen.
Hadi gir içeri gir, şuna bak, sucuk gibi olmuşsun ya. Nasıl terlemişsin böyle. Yemek yiyeceğiz şimdi, hemen yukarıya çık. Ellerini falan yıka, tamam mı oğlum?
Tamam anne. Aman ya bir gün de ellerimi yıkamayayım. Ne olacak, böyle sofraya girerim. Ay abi ya şu haline bak, nasıl da terlemişsin. Ne oldu kız, beğenemedin mi? Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Zaten sürekli konuşuyorsun. Ağzını tutamıyor musun? Hadi söyle ne söyleyeceksen. Aynı küflü peynir gibi kokuyorsun. Iy. Ne? Bu kız bana küflü peynir mi dedi ya? Hani neyse kokuyor kız? Mis gibi. Lafı söyleyip kaçmak yok. Buraya gel Esma, bu çorabı bugün koklayacaksın. Abi niye çorabını getiriyorsun? Git başımdan, bulaşma bana. Kız Esma ne oldu, bayıldın mı yoksa? Eyvah annem de geliyor. Anneme ben şimdi ne diyeceğim? Hmm, hemen saklanmam lazım. Çorabımı koklatsam bir daha ayılır mı acaba?
Nerede kaldı bu çocuklar ya? Sofra hazır, yemek yiyeceğiz. Esma, Alican. Allah Allah. Aa, Esma ne oldu anneciğim sana böyle?
Uh-oh.
Uyuya mı kaldı acaba? Esma. Esma anneciğim. Esma, aa neden uyanmıyor? Bayıldı mı yoksa bu kız ya? Şurada horoz var.
Esma diyorum sana. Ay bu oğlan nerede ya? Kardeşini ne hale getirmiş? Yoksa kavga falan mı ettiniz? Esma, oh nihayet ayılıyor. Ne oldu anneciğim sana?
Anne ya. Anne niye horozla beni uyandırıyorsun?
Ay Esma'cığım tokat attım böyle. Ama kalkmadın, uyudun zannettim. Bayıldın mı yoksa?
Evet anne. Senin bu oğlun var ya, kokmuş çorapları bana koklattı. Yani hafızamı kaybediyordum. Neredeyse öyle.
Aa, nereye gitti şimdi bu yaramaz?
Bilmiyorum.
Kesin saklanmıştır Esma. Hemen onu arayıp bulalım, ona ceza verelim, tamam mı? Hadi bakalım. Alican.
Alican.
Ya sen neden Alican diyorsun? O senin abin, abin kızım.
Abi.
Hadi abi diye ara.
Abi.
Ay buralara falan mı saklandı acaba? Hadi evladım çık dışarıya, kızmayacağım sana. Neredesin? Yukarıda mısın? Nereye gitti Esma bu abin? Gel gel. Aa yok. Burada da yok Esma. Esma. Ay bu kız da kayboldu şimdi. Esmacığım. Bulabildin mi? Nereye saklanmış anneciğim?
Vallahi bulamadım anne, her yere baktım. Anne bak, Alican'a ceza vermen lazım biliyorsun değil mi? Hep o bana şaka yapıp ben ceza alıyorum suçum olmadan.
Çok haklısın. O zaman ona ne yapsak acaba? Acı bir biber yedirelim mi?
Evet, çok güzel fikir.
Gel hem mutfağa bakalım, belki oraya gizlenmiş. Ay, gerçi ben mutfaktan geldim. Yemek hazırlıyordum size. Dur bakalım, şurada bir acı biberim vardı Esma. Dışarı çıkmış olabilir mi Esma? Bir de apartmana bakalım.
Evet.
Nasıl kaçtı gitti ama. Burada mı?
Yok gibi.
Alican. Evladım neredesin? Yukarıya falan mı çıktı acaba Esma'cığım? Sen beni burada bekle. Ben hemen yukarıya bakıp geliyorum. Dikkat et, kedi kaçmasın. Sen burada dur. Kedi kaçmasın. Tamam mı? Alican. Ay bak beni nasıl uğraştırıyor. Aa, burada da yok.
Anne gel. Bir de benim odama bakalım.
Hadi bakalım. Dur dur beni bekle. Ben de geleyim yanına.
Anne.
Efendim.
Gel. Şimdi sen dolabın içine bak, ben de koltuğun altına bakayım.
İyi hadi bakalım. Burada mıdır acaba? Eğer seni yakalarsam Alican, bu acı biberi yiyeceksin evladım. İşte buldum seni yaramaz Alican.
Anne.
Bak elimde ne var? Acı bir biber. Sen kardeşini nasıl bayılttın ya öyle?
Anne. Sakın acı biberi bana yedirtme, yoksa çorabımı sana da koklattırırım.
Ya git şuradan ya. O kadar söyledim değil mi evladım? Git elini yüzünü yıka diye. Maçtan gelmişsin, şu haline bak ya. Bak çek şu çorabını diyorum sana Alican.
Hayır anne, yemeyeceğim ben onu.
Yiyeceksin bu acı biberi. Aç ağzını.
Hayır. Aa, yanacak. Anne yani sen de hiç oğluna kıyamıyorsun. Hani bir ısırık bile almamış.
Ama ama
Hepsini bitirecekti.
Benim artık burama geldi ya.
Tamam Esma'cığım sakin ol ya. Sana küçük bir şaka yapmış işte. Geç hadi iç.
Küçük mü? Neredeyse burada beni bayıltıyordu. Ben gidiyorum.
Sen de koklamasaydın Esma'cığım. Ay bak örttü kapıyı. Ay Esma da sinirlendi bana. Gel gel yanıma gel Esma'cığım gel.
Anne ya bana kıyası olması yapıyorsun ama.
Tamam seninle barışacağız. Tamam seninle barışacağız tamam mı? Şimdi maçtan gelmiş biraz da yorgun ya. Onun için şaka yapmış sadece.
Ben hep yoruluyorum zaten.
Tamam hadi gel. Ee, sana ne versem acaba? Bir düşünelim. Hadi gel mutfağa gidelim de. Dondurma vereyim mi Esma? Barışalım mı?
Olur.
Yok dondurma kalmamıştı zaten evde. Şaka yapmıştım.
Hayır, o zaman barışmıyorum.
Ee,
Hemen görmüş orada bir tane var.
emin misin? Kalmış mı dondurma?
Var. Evet kalmış.
Ama bir şey söyleyeceğim sana ya. Yemek yiyeceğiz Esma. Şimdi dondurma olmaz. Ay keşke söylemeseydim.
O zaman barışmayacağım.
Tamam barışacağız seninle. Ama başka bir oyun oynayalım.
Ne olur?
Puzzle.
Hayır.
Aa, olmadı. Acaba ne oynasak Esma ile birlikte ya? Aklıma da hiç oyun gel. Tabu.
Hayır.
Aa, o da mı olmadı? Ee, peki Esma buldum. Ödevlerini yapalım.
Hayır.
Ona da mı hayır? Ne yapsak ki acaba ya? Ee, o zaman şöyle yapalım. Ee, bulamadım. Bulamadım gerçekten, ne yapacağımızı bulamadım.
Ben sadece dondurma.
Resim yapalım.
Hayır.
Her şeye hayır.
Anne ben böyle bir şey istemiyorum. Sadece dondurmayla anlaşabilirim seninle.
Dondurmayla mı anlaşabilirsin? Tamam sana dondurma vereceğim. Ama ödevlerini yaparken yiyeceksin. Anlaştık mı?
Anlaştık. O zaman getir dondurmayı da gözümü gö- önünde.
Dursun. Konuşamadı. Heyecandan konuşamadı bile Esma. Tamam. Sana bir tane dondurma vereceğim ama ödevlerini yaparken yiyeceksin. İşte Esma çikolatalı bir dondurma. Al bakalım. Ama önce yemeğimizi yiyeceğiz. Daha sonra da ödevini yaparken dondurmanı yiyeceksin. Anlaştık mı? Sözleşmemiz böyleydi Esma. Bak mızıkçılık yapmak yok anneciğim.
Hayır.
Esma'cığım dondurmayı bırakır mısın? Bak böyle yapma ama. Şimdi sana da ceza gelecek. Bak o da kaçıyor. Gel bakalım buraya. Esma kaçıyor, ben kovalıyorum. Esma yakalayacağım seni. Esma kaçma. Aa gitti.
Of ya canım da çok sıkılıyor. Beyze hiç böyle boş durur mu ya? Birine şaka yapmam lazım. Ama kime?
Abo, benim torunum yine simsiyah giyinmiş. Vezdeyim olmuş bugün ya bu kız. Heh, ne diyor? Kulaklarım da çok zor işitiyor ya. Dur bakalım bir dinleyeyim şunu. Aa, birine şaka yapalım diyor. Anam yoksa bana mı şaka yapacak ya bu kız? Dur en iyisi gideyim de bana şaka yapmasın. Vezdey evladım.
Ay dede ya senin burada ne işin var? Hem de çok Renkli giymişsin. Şimdi hapşura. Hapşır.
Çok yaşa evladım.
Hapşır.
Kız çok yaşa dedim ya. Ne oldu bakalım, ne düşünüp duruyorsun burada?
Yok bir şey dede, hiçbir şey düşünmüyorum.
Duydum duydum, birilerine şaka yapalım dedin ha. Kime şaka yapacaksın? Bana yapma tamam mı, ne olursun ya.
Tamam dede, sana yapmayacağım ama kime yapacağım biliyorsun? Şimdi buldum. Komşumuz Scary Teacher yapacağım.
Ne? Sigara teacher'a şaka mı yapacağız?
Evet. Hadi dedem, tontiş dedem, renkli dedem benim. Hadi Scary Teacher'ın dondurmalarını alalım.
Yahu beni neden götürüyorsun ya yakalanırsak ha? Ben zaten koşamıyorum ki evladım ya.
Yakalım. Of dede ya, biraz daha hızlı ol. Sen de kaplumbağa gibisin. Hadi ne olur ya dede.
İyi hadi gidelim, ne alacağız onun evinden?
Dondurma.
Ne? Dondurma mı? İşte buna hiç dayanamam. Hadi gidelim. Macera başlasın.
Hadi gelsene dede ya.
Geliyorum evladım, sana bir şey soracağım. Biz bu kadının evine nasıl gireceğiz he? Anahtar nerede?
Buldum.
Aa, nereye açıyor bu kız? Aa, bakayım. Burada mıymış kız o kadının anahtarı?
Evet.
Hadi gidelim.
Beni takip et dede, eğer yakalanırsak da kaçacağız.
Nereye kaçacağım ya? Tüh, keşke bu maceraya hiç katılmasaydım. Gideyim ben en iyisi.
Dede gitme, gel gel.
Hadi kız, çabuk gir içeri. Allah. Hani nerede bu kadın?
Ee, yukarıda ders yapıyor, e, sorular hazırlıyor bize.
Ha, sorular mı hazırlıyor? Gidip bir bakalım mı? Çok merak ettim.
Hayır, hayır, hayır dede gitmeyelim.
Ya bana ne ya, bakacağım ya.
Ama yakalanırız.
Ya bir şey olmaz, takip et beni. Burada koskocaman bir dedem var ya, korkma kızım.
Dede ya. Dede biraz hızlı ol.
Aman Allah, düştüm be.
Ay, özür dilerim dede.
Kız tutsana elimden ya, yakalanacağız şimdi. Aa, burada bir sürü oda var. Peki bu Scary Teacher öğretmenin hangi odada?
Bu odada olabilir mi?
Hadi bak bakalım.
Orada.
Dur ya, ben de bakacağım, çok merak ediyorum.
Dede. Dede yapma dede. <laughs> Ne oldu dede? Gördüm, rahatladı mı Scary Teacher'ı?
He, çok rahatladım. Hadi inelim, zaten minnak bir şeymiş ya. Bizi kovalayamaz o. <laughs>
Of dede ya, seni getirmek hiç de iyi bir fikir değilmiş.
Aa, laflara bak ya. Bekle kız beni. Dondurmaları tek başına mı yiyeceksin?
Evet. Aa, aşağıdan sesler duydum. Acaba yine kim benim evime girdi? Hı. Dede, galiba Scary Teacher sesi geliyor. Saklanmamız lazım. O kadar gürültü yaptın ki dede.
Tamam konuşma, nereye saklanacağız?
Şu odaya saklanalım.
Hadi gir gir. Allah peşimizde galiba. Anam hani nerede? Aha geliyor. Anam bıcırık geliyor, kaç. Aa kız Wednesday ne çabuk girdin oraya.
<laughs> Dede, sen de bence şu dolabın içine gir.
Aha bu dolap mı? Dur bakalım sığar mıyım? Ya ben buraya nasıl sığacağım ya? Şu yaşımda başıma gelenlere bir bakın ya. Gidip marketten keşke dondurma alsaydım ben. Benim hem param da var, maaşım da var ya.
Kim var orada? Yine kim benim evime girdi? Hmm, burada da kimse yok. Yanlış duydum galiba. Ah, Scary Teacher gitti ve bizi göremedi. Yaşasın. Dede, dede, hadi dışarı çık. Scary Teacher gitti. <laughs> Dede, ne yapıyorsun dede ya? Aa, inanmıyorum ya. Kızgın öğretmen evinde dede uyuyakaldı. Dedeciğim, dedeciğim.
Ah, anam dur gıdıklama. Ah, geldik mi?
Geldik geldik Scary Teacher'ın evine geldik.
Hadi kaçalım çabuk. Çabuk kaçmalıyız buradan.
<laughs> Hayır dede, dondurmaları alacağız.
Ya o kadar macera yaşadık hala dondurma diyorsun ya.
Hadi hadi.
Tut elimden.
Tuttum.
Hadi mutfak nerede?
Gel dede, sen buraları bilmiyorsun.
Var mı kızım dondurma?
Var var. Dede üzgünüm ama sadece bir tane var.
Ne? Bir tanecik mi? Kız ben boşuna mı geldim buralara ya? Üf, ver o dondurmayı bana. Allah ses yaptık. Alım kaçalım.
Allah! Dede!
Kaç kaç kaç. Scary Teacher kovalayacak bizi. Ah bak bıcırık dondurmayı aldı, nasıl da gidiyor. Neyse ben de gideyim de marketten alayım bari.
Bay bay.
Kız beni bekle. Anam kapıyı kilitledi. Allah yakalanacağım. Nereye saklansam? Kızım açsana kapıyı.
Oh canıma da değsin. Dedemi Scary Teacher'ın evine kilitledim. Şimdi rahat bir şekilde dondurmamı yiyebilirim.
Eyvahlar olsun ya. Seni gidi hain Wednesday seni. Beni kilitledi. Aha. Hey, bir sesler duydum. Galiba deli öğretmen geliyor. Beni yakalayacak. Şuraya saklanayım en iyisi. Burada ne varmış ya? Ha, tamam ben buraya sığarım. Heh. Ama Wednesday'den bunun intikamını mutlaka alacağım ya. Anam geliyor.
Bu sefer gerçekten ses duyduğuma eminim. Yine yanlış ses.